Değerli ortaklarım, değerli arkadaşlar, günaydınlar, merhabalar. Geçen gün aslında bununla ilgili olarak küçük bir video hazırlamış ve YouTube kanalıma yüklemiştim ama beni tam yeteri kadar tatmin etmedi. Teknik olarak tam anlatamadığımı düşünüyorum orada. Değerli ortaklar, özellikle kendi işlerimizle ilgili olarak yaklaşık yirmi yıllık meslek hayatımda geriye doğru gittiğimde hem bizim hem kendi şirketimizin hem meslektaşlarımızın yaptıkları en büyük hatalardan bir tanesinin firmalarımızda satmış olduğumuz ürünlerin maliyetlerinin güncellenmesi ve maliyetlerle beraber fiyatlarının, fiyatlarının güncellenmesi konusunda çok geç kalındığı konusu. Sürekli geriden gelerek fiyat güncellemesinin yapıldığı, dolayısıyla buradaki geç kalınmış fiyat güncellemelerinin de hepimize, bütün üreticilere çok büyük zararlar verdi, verdiği, hatta benim kendi tespitim, matematiksel tespitim, karımızın yarısını geç kalınmış fiyat güncellemelerinin götürdüğünü düşünüyorum. Şöyle bir örnek vereyim. Yıllık elli milyon ciro yapan bir şirkette fiyat güncellemelerinden kaynaklı yüzde beşlik bir hata payı ya da sapma payının işte toplam ciroda yaklaşık iki buçuk milyon gibi, bu firmanın da yüzde on kar marjıyla çalıştığını düşünelim. yüzde beşlik bir hatanın yüzde on kar marjıyla bir çalışan şirkette karının yarısını aslında götürdüğünü. Yani evet, yüzde beşlik bir rakam yüzde yüz içerisinde elli milyonluk bir ciroda yüzde beş çok değersiz gibi görünürken şirketin cirosu, cirosu içerisindeki karlılığı içerisindeki yüzde beş dikkate alındığında, yani yüzde on kar eden bir şirket yüzde beş fiyatlamada hata yaptığında maalesef karının yarısını kaybetmiş oluyor. Mesleğimizde de biliyorsunuz maalesef en büyük sorundan bir tanesi e, karlılık problemi. İşte bu karlılık probleminde tabii birçok neden olabilir ama benim kendi tespitim hem kendi şirketlerimize hem ortak olduğum şirketlerde geç kalınan fiyat güncellemeleri özellikle enflasyonist ortamlarda bize aşırı şekilde zarar veriyor. E, fahiş kar marjlarını, marjlarına hiçbirimizin e, sahip olması mümkün değil. Böyle bir e, müşteri e, açısından da e, açıkçası bunu doğru bulmuyoruz. E, müşterilerin haklarının korunması açısından da bu yanlış. E, fakat hem müşteri haklarının korunduğu hem üretimimizin, fabrikalarımızın, şirketlerimizin e, yani bize malzemesini teslim eden, e, bize çalışanını teslim eden, e, ülkemize karşı, tedarikçilerimize karşı da bu emaneti doğru şekilde kullanmamız e, gerekiyor diye düşünüyorum. Burada Ee, özellikle şirket olarak artık biz kendi ortaklarımızla lütfen şöyle bir karar alalım. Ee, biz mutlaka e, her ay mükemmel şekilde maliyetlerimizi güncelleyelim. Fakat üç ayda bir eğer çok anormal bir e, fiyatlarla ilgili dalgalanma olmazsa üç ayda bir mutlaka fiyatlarımızı güncelleyelim. E, yüzde bir, bir buçuk, üç, beş, yedi ne gerekiyorsa e, bunu müşterilerimize anlatalım. E, o anki konjonktürde e, fiyat değişimi mümkün olmasa bile piyasaların böyle bir değişimini kaldırmayacağını öngörüyor isek eğer, e, o zaman biz müşterilerimizi bu fiyat değişiminden haberdar edelim ama fabrika olarak biz belki uygulamayalım. Fakat farkında olalım. Eğer düşük karlı çalışıyor isek ya da zararına çalışıyor isek e, bu bizim bir e, farkında olduğumuz, e, bizim yönettiğimiz bir e, durum olmalı diye düşünüyorum. E, ama mutlaka bu müesseselerin ve ortak olduğumuz şirketlerin en büyük e, kuruluş gayesi zaten hem kendilerimize e, hem e, toplumumuza fayda üretmesi. E, kar edemeyen şirketin e, ne ülkemize faydası var, ne bizlere, ne çalışanımıza, ne tedarikçilerimize, ne de müşterilerimize faydası var açıkçası. E, karlarımızın zaten önemli bir kısmını tekrar şirketlerimize aktardığımız, yatırdığımız için e, rica ediyorum. E, biz kendi fiyatlarımızı arkadaşlar ortak olduğumuz şirketlerde bundan sonra üç ayda bir fiyat güncelleyeceğiz. E, basit bir grafikle e, şöyle anlatmak istiyorum. Geçen günkü videodaki gibi. E, bizim fiyatları belirlediğimiz e, ve fiyatı değiştirmediğimiz süre içerisinde fiyat zaman çizelgesi oluşturalım bu şekilde. Bu fiyat zaman çizelgesinde aslında e, fiyatlarımızı ilk belirlediğimiz andan itibaren değiştirdiğimiz ana kadar fiyatlarımız, e, satış fiyatlarımız düz gidiyor. Değiştirdiğimiz anda tekrar bir yükseliyor. Tekrar yukarı doğru. Değiştirdiğimiz anda tekrar yukarı doğru gidiyor. E, fakat takdir edersiniz fiyatlardan, fiyatlarımızı ilk belirlediğimiz andan itibaren ve bir sonraki gün sabahtan itibaren e, ama maalesef e, maliyetler enflasyonist ortamdan dolayı şu şekilde sürekli yukarı eğimli olarak gidebiliyor. E, dolayısıyla yukarı eğimli giden bir e, maliyet değişimlerinde eğer biz e, fiyatlarımızı hiç uzun süre değiştirmeden bu şekilde gidersek şu aradaki büyük makas maalesef bizim zararımız oluyor. E, bu sebeple e, eğer biz maliyetlerin bu şekilde değiştir, değiştiğini tecrübe ediyor isek, böyle bir piyasa gerçeği varsa e, biz de altın gibi, bakır gibi, değerli metaller gibi günlük saatlik fiyat güncellemesi yapamayacağımız için E, en azından e, yılın belli zamanlarında ikişer üçer aylık dönemler halinde merdiven basamağı şeklinde bir grafik oluşturabilirsek o zaman maliyet değişimini takip edebiliriz. Hatta eğer mümkünse e, önümüzdeki günlerde maliyetlerin yükseleceğini düşünerek belki de ilk karlılığımızı, fiyat belirlemeyi biraz daha yukarıdan başlatarak e, şu şekilde bir merdiven basamağı oluşturabilirsek e, o zaman fiyatlarımızda e, karlılıklarımızı, beklentimiz olan ve hakkımız olan karlılıklarımızı e, garanti altına almış oluruz diye düşünüyorum. E, bu sebeple lütfen e, boşa kürek çekmeyelim. E, enerjimizi, bu ülkenin enerjini, çalışanlarımızın enerjisini, mesailerimizi boşa harcamayalım. E, gereken zamanlarda e, mutlaka fiyatlarımızı e, güncellemiş olalım. E, bu anlamda cesaretsizlik ve e, korkaklık göstermemeliyiz. E, ileride yapacağımız marka yatırımları, şirketimize yapacağımız yatırımlar, e, her türlü altyapı yatırımı için şirketin kar etmesi, yaşaması e, şart. E, bu sebeple bu konuyu bir kez daha sizlere hatırlatmak istiyorum. E, artık e, şirket olarak biz bir Haziran'dan itibaren yeni fiyatlara geçiyoruz. E, ve üçer aylık dilimler halinde mutlaka bizimle beraber ortak olduğumuz şirketlerin, beraber hareket ettiğimiz şirketlerin tamamının da fiyatlarını aynı şekilde e, güncellemelerini rica ediyoruz. E, iyi çalışmalar diliyorum, başarılar diliyorum. E, İnşallah hiç enflasyonun olmadığı, maliyetlerin artmadığı, e, bizim de tüketicilerimizin lehine e, fiyatlarımızı sabit tuttuğumuz e, günler en kısa sürede gelmiş olsun. E, hoşça kalın arkadaşlar.